Yeni kahve makinamız geldi. Çok güzel bir cihaz. Umarım güzel güzel kahveler içeriz.
Süper bir paketleme gene.
Evet.
Dyson gibi.
Aynen. Bakalım.
Sanırım süt haznesi.
Evet, süt haznesi. Hı hı.
Milk System. Hı hı.
Evet. Şöyle koyalım.
Kendi kendini temizliyormuş sanırım.
Hı hı.
Bir okudum.
Hı hı.
Oo. Coffee servis set. Ha, bu altı herhalde sanırım.
Hı hı. Olabilir canım.
Kahvelerin konulduğu şey. Şu da üstü sanırım onun.
Hı hı. Evet. Şu yatağın üstüne koyalım tek tek.
Cihaz bu. <laughs> Bayağı bir güzel görünüyor.
Hı hı. Aa, nasıl açacağız?
İstersen Flat white ne ya? Şimdi.
Annemin latte macchiato'su hazırlanıyor.
Canım benim.
O orada aşağı iniyor.
Sütü kullanıyor çünkü. Evet şu an. Sütü çekiyor oradan pipetle, görüyor musun Kerem?
İçiyor.
İçiyor sütü makina. Aynen.
Şimdi kahve koyacak.
Latte macchiato.
Gül, oradan kaşık verir misin canım? Altın kaşıklardan.
Yok şey. Bir dakika. Burada zaten kaşık var. Bir dakika Kerem'e.
Hı hı. Köpüğünü onunla yer.
Macchiato'su ne oluyor?
Latte'nin.
Macchiato. Valla Kuzum benim canım. Bir elini ağzını yıkasana sen Kerem.
Bakıyorum.
Hadi güzelim.
Ne güzel oldu bak, yanlardan kahveleri çıktı.
Fertig.
Evet, bitte schön diyor.
Bitte schön diyor. Hı hı. Şunu da içine koyalım. Bu da böyle kaşığı.
Evet. Nevin abla.
Sen de içer misin?
Buyurun. Latte macchiato'nuz ve cheesecake'iniz hazır.
Ay, ben de mi yemek istiyorum? Kemal, Kerem de yiyecek mi bir
Teşekkür ederim. Çok
Afiyet olsun.
dilim?
teşekkürler. Güle güle kullanın.
Küçük.
Sağ ol canım.
Bebeğim.
Annemin sabah kahvesi latte macchiato hazırlanmak üzere.
Ay. Ah. Ay ne kadar güzel görünüyor bak.
Hı hı, evet, yeni bardak.
Çok güzelmiş hakikaten.
Tutuş yeri falan da güzel.
Evet. Anne buyurun. Bu da bardağın yanından çıkan şeyi, cam içeceği.
Teşekkür ederim. Çok teşekkürler. Ya o çok enteresan ya. Ne kadar kaliteli.
Evet, çok güzel. Evet, çok kaliteli.
Gerçekten.
Evet, afiyet olsun.
Kerem, ne yiyorsun?
İnan ki ben şey olmasa alırdım bundan. Yüküm olmasaydı önceden.
Evet, anne 46 kilo valizin var.
Benim